Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Ömer Yiğit Demir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır video gelmiyor. Kusura bakmayın. 8-9 aydır video gelmiyor. LGS falan vardı derken bayağıdır video gelmiyor. Kusura bakmayın. Bu arada ses kayabilir. Arada bir titreşim geliyor sese. Kusura bakmayın. Tiago'da nereye atlayalım? Hadi School'a gidelim ya. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. 124 abone olmuşuz. Dediğim gibi zaten çok video atamadım LGS zamanında. Hiç atamadım hatta. İşte LGS başladı ya. LGS süreci başlamadan önce bir edit atmıştım. 9 ay önce filan. Kusura bakmayın. Şimdi inşallah güzel bir maç çıkarırız. Gelen var mı? İlla ki vardır buraya bir iki kişi filan. Yoksa da ne diyeyim yani. Yazıklar olsun. 1, 2, 3. İyi saymamız lazım. Yoksa aniden biri çıkıp vuruyor salak gibi. 3 kişi geliyor, tamam. Kanka böyle bir geri atış yok yalnız. İyi salalım. Adam çatıda. 4x nerede lan? Ya da Ace'e geçeyim arkadaşlar, durun ya. Güvenemedim AK'ye, yavaş sıkıyor ya. Havadaki yapraklar bir uçmasa. Az ses kasacağım. Giriş katta. Burada bir yerde. Durdu.
Güzel. Burada bir kişi daha olması lazım. Ace güzel silah ya. Severiz. O da geliyor. Galiba. Tam duyamadım. Ne yapıyor kankam bu adam? Arkadaşlar adam gördüm. Arkadaşlar öldük. Geçmiş olsun. Burada doluysa öldüm zaten şu an. Karşıya oynayacağım. Çünkü arkamdan adam gelecek. Arkadaşlar bu arada 2-3 gündür video çekmeyi... Adam mı? Aha adammış vallahi. 2 7 de. 2-3 gündür video çekemiyorum. Ölüyorum sürekli ya. Vallahi PUBG'den soğuttu bu video işi beni. O yüzden artık böyle nasıl diyeyim? Sakin oynuyorum öyle. Çok kalabalık yerlere atlamıyorum yoksa ölüyorum direkt. Balsızım çünkü ben. Bir tık. Bir tık değil, bayağı balsızım. Bu adam nasıl ölmedi ya? Gözümün önündeki adam git. Aha. Gel birader. Biz de tam seni bekliyorduk. Ne olur durma. Ne oluyor? Ah be.
Şükür kanka. Hiç ölmeseydin. Bagil nereye gitti? Ona hiç dikkat etmedim ya. Bu adamın iyi loot'u varmış, tamam. Güzel. İnşallah arkadaşlar kilimiz az biliyorum. Ama video çıkartmaya çalışıyorum inanın vallahi. Yoksa ben öyle pushlarım direkt adamlara. Çitpet alalım. Aha. Vay çakal vay. Nereden geldin lan sen? Şu adam mıydı? Önümdeki hangara gelecek bu. Mecbur. Geldi. Güzel. Sende ne var? Şunu ver bir de. Sıkmasa. Gördüm seni. Aha, şurada da var. Araya sık kanka, sık sana kanka, daha demin sıkıyordun adama. Ya Rabbil alemin ya. Alo, şşş. Kanka daha demin adama sıkıyordun ya.
Uf, Kar 98'e mi geçsem? SLR'la zor olacak. Aynen geçeyim. Mosin Nagant'mış. Olur bu da olur. Bana mı geliyor lan o? Bu değil mi o? Aynen. Ne oluyor lan? Şurada da var. Orba ne geziyor lan burada? %100 var ya, ben biliyorum %100 var. Ama nerede? Tepede mi? Burada mı? Bir tık iyiyiz şu an. Belki step yemezsek güzel. Kanka nasıl? Ah be. Şu adamı vurmam lazım benim. Bir hadi. Vururum bunu buradan. Rahat. Keşke ona sıkmasaydım. Kanka çok mal bu çocuk. Mal değilmiş. Sakin. Kanka nereden sıkıyor? Hah hadi bakayım sık şimdi. Yelek gitti, şerefsiz yeleği vurdu ya. Az geriden oynayacağım. Çünkü nerede ne var bilmiyorum şu an. Şurada bile adam olabilir. Emin değilim. 6 kişi kalmış da 5 kişi kaldı.
Bombam yok mu cidden benim ya? Aha. Çocuğu vurdular. <clears throat> Şuradan oynayacağım. Burada daha güvenli. Çok iyi. Ona biri sıktı. Burada inşallah adam yoktur. Ne olursun olmasın ya. Şu kayanın arkası temizse tamam. Çok iyi. Bak gene yaprağı sıkacaktım abi. Kanka bu niye bu kadar hızlı? Gördüm adamı. Şu kayaya geçeyim. Tamam. Uy, bura çok iyi. Bura çok iyi. Bura çok iyi. Bura çok iyi. Lan. 3 kişi. Yelek gitti ya. Aha. Helal lan sana. Tek yerim ya. Yeleğim gitti. Yemiş olman lazım ona.
Onu demiş olman lazım. Ve GG. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Uzun zaman sonra winamizi almış bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.